İki çokluktan biri artarken diğeri azalıyorsa veya biri azalırken diğeri artıyorsa bu iki çokluk ters orantılıdır denir. Örneğin birbirini çeviren dişli çarklarda diş sayısı arttıkça tur sayısı azalır, diş sayısı azaldıkça tur sayısı artar. Dişli çark üreten bir fabrika farklı diş sayısındaki çarklarını aşağıdaki kurala göre numaralandırmaktadır. Örneğin 30 numaralı dişli çarkın 2, 3 ve 5 olmak üzere 3 farklı asal çarpanı vardır. Bu farklı asal çarpanların toplamı 10 olduğundan 30 numaralı dişli çarkta 10 tane diş vardır. Yukarıdaki çarklardan 30 numaralı olan dişli çark 6 tur attığında diğer çark 5 tur attığına göre bu çark aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada sorunun ilk başında da bizlere anlatılan ters orantılı örneği, tanımı burada da geçerlidir. Yani 30 numaralı dişli çarkın bakıyoruz 2, 3 ve 5 çarpanlarına sahip. Toplamı 10 olduğu için bu çarpanların 30 numaralı dişli çarkta 10 tane diş bulunuyormuş. Bu şekilde 6 tur attığında yani nedir? Her turda 10 tane diş temas edecek. Yanında hemen temas halinde olan çarkın dişlerine bu şekilde 6 tur attığında yani toplamda 60 tane dişin diğer çarkın dişlerine temas ettiğini anlayabiliyoruz. Diğer çarkta 5 tur atmış. Bu 6 tur 30 numaralı dişli çark 6 tur attığında birazdan hesaplayacak olduğumuz çarkta 5 tur atmış. O halde her bir turda kaç tane dişin diğer çarkın dişlerine temas ettiğini bulalım. 60'ı 5'e böldüğümüzde nedir? 12. O zaman 12 tane dişe sahiptir diyebiliriz bu çark için. 12 dişi nasıl hesaplayacağız? 30 numaralı dişli çarkta 10 tane diş vardı. Bu nasıl hesaplanmıştı? Bizlere soruda örneğini vermişler. Asal çarpanlarına ayırıyoruz. Asal çarpanların toplamının da 10 olduğunu görüyoruz. O halde burada da asal çarpanların toplamı 12 olan bir dişli çarkı bulmalıyız. A seçeneğinden başlamak gerekirse 60'ı asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölelim 30, 2'ye bölelim 15, 3'e bölelim 5, 5'e bölelim 1. Asal çarpanlarını 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 olarak ifade edebiliriz. Toplamı nedir? 2 ile 3'ü toplayalım 5, 5 daha 10. Bizim toplamının 12 olması lazımdı. O yüzden A seçeneğini eledik. B seçeneğine geldiğimizde 66'yı Asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye böldüğümüzde 33, 3'e bölelim 11, 11'e bölelim 1. Toplamı nedir? 2 ile 3'ü toplayalım 5, 11 daha 16. Yine 12'yi elde edemedik. B seçeneği 84'ü inceleyelim. 2'ye bölelim 42, 2'ye bölelim 21, 3'e bölelim 7, 7'ye bölelim 1. Burada da asal çarpanları 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 7 olarak ifade edebiliriz. 2 ile 3'ü toplayalım 5, 7 daha 12. O halde 12 tane dişli çarkın sahip olabileceği bir çark olan 84 numaralı bu çarkımız doğru yanıtımızdır diyebiliriz. 105'i de hesaplayalım. Son seçeneğimiz. 3'e bölelim 35, 5'e bölelim 7, 7'ye bölelim 1. Burada da asal çarpanlarımızın toplamı 3 ile 5'i topladığımızda 8, 7 daha 15. Burada yine 12'den farklı bir değer bulduğumuz için yine D seçeneği de yanlış olmuş oldu. O halde doğru yanıtımız C seçeneği 84 numaralı çarktır diyebiliriz.